Merhaba çocuklar, ben Elif öğretmen. Bugün sizinle yine güzel bir sanat çalışması yapacağız. Etkinliğimizin ismi Tuzluk Kuklalar. Ee, bugünkü çalışmamız aslında bir origami çalışması. Kağıt katlayarak yapacağız. Ee, ihtiyacımız olan malzemeleri göstereyim ben. Renkli veya beyaz fark etmez bir tane kağıda ihtiyacımız var. Makasa ihtiyacımız var. Yapıştırıcı ve renkli kalemler, keçeli veya kuru kalem fark etmez. Şimdi ben bu kuklaları size göstereyim. Daha sonra nasıl yapıldığını anlatayım. Ee, tuzluk kuklaların özelliği şöyle, arkasında dört tane boşluk var ve oraya parmaklarınızı yerleştiriyorsunuz şöyle. Sadece serçe parmak dışarıda kalıyor. Şöyle dört parmağınızı koyuyorsunuz ve bu şekilde oynatıyorsunuz. Ee, ben hayvan karakterleri yaptım. Siz istediğiniz karakterleri yapabilirsiniz. Mesela bu bir kurbağa. Bakın. Şöyle bir tilki var. Burada sarı bir civciv var. Şu kısmı yaptıktan sonra istediğiniz hayal gücünüzü kullanarak istediğiniz parçaları ekleyebiliyorsunuz. Mesela burada da bir tavşan var. Böyle. Mesela e, istediğiniz parçalar derken şunları kastediyorum. Şöyle şekiller ekleyebilirsiniz. Katlamamız bittikten sonra buna benzer şekiller ekleyebiliyoruz. Şimdi ben bir tane örnek göstereyim. E, bugünkü katlama çalışması için kare kağıda ihtiyacımız var aslında. Şimdi dikdörtgeni kareye çevirmenin e, yöntemini göstereceğim size. Şimdi şu köşeden tutuyoruz. Şu köşeden tutuyoruz ve bunu şuraya doğru getiriyoruz. Yani şu kenar şu kenara gelecek şekilde. Şöyle bir bakın bakalım. Şöyle. Ve sonra şu kabarık olan kısmı ne yapıyorduk? Ne diyorduk buna? Parmak ütüsü yapıyoruz şöyle. Böyle. Bakın böyle katladığım zaman şurası şöyle üçgen gibi oldu. Ve şurada da şöyle dikdörtgen şeklinde bir parça arttı. O artan dikdörtgen kısmını makasla kestiğim zaman kareye dönüşmüş olacak. Bakın bakalım şimdi.
Bakın şu alttaki kalan dikdörtgen olan kısmı kesiyorum. Bakın şurası çıktı. Ve şöyle bir üçgenim kaldı. Bunu açtığım zaman ne elde ediyorum? Bir kare. Evet, e, tuzluk çalışması kare kağıttan yapılıyor. Şimdi e, ben aşama aşama katlamaları göstereceğim. Şöyle şunları kenara çekeyim. Şöyle. Şimdi e, bunu böyle katlamıştık zaten. Böyle açtığım zaman bakın şurada şöyle hafif bir çizgi ortaya çıkıyor. Şöyle tam orta kısımda. O çizgiden şuraya da yapmamız gerekiyor. Onun için bu sefer de bu köşeyi alacağım. Diğer karşı köşeye, yani karşı komşusuna götüreceğim. Burayı tutuyorum. Şöyle göstereyim size. Burayı tutuyorum. Tam karşısındaki köşeye getiriyorum. Yine bir üçgen oldu. Yine parmak ütüsü yaptım. Ve bunu da açıyorum. Bakın şimdi kare kağıdımın ortasında böyle çok hafif bir çizgi oldu. İki tane çizgi oldu. Bakın. Bir tanesi şöyle yukarıdan aşağıya doğru. Bir tanesi de şöyle yana doğru giden. Şimdi burası da tam orta noktası. Şimdi bu köşelerin hepsini tutacağım. Şu sivri köşelerin, parmağımla değdiğim köşeleri tutacağım ve bu orta noktaya götüreceğim. İzle bakalım. Şöyle tutuyorum. Tam ortaya götürdüm. Sonra parmak ütüsü. Şimdi sıra bunda. Bunu tutuyorum, tam ortaya götürüyorum. Şöyle bakın. Yine ütü. Şimdi bunu tutuyorum, yine ortaya götürüyorum. Bütün köşeler ortaya. Ortada buluşuyorlar. Ve şimdi de şu köşeyi alacağım ve şu orta noktaya götüreceğim. Şimdi bütün köşeler ortada buluştu. Daha sonra kağıdımın arkasını çeviriyorum. Bakın burası dümdüz ama burada böyle dört tane kağıt oldu. Arkasını çeviriyorum. Bu düz olan kısmı. Bu sefer bu dört köşeyi tutup yine orta noktaya getiriyorum. İzle bakalım. Şöyle tuttum. Tam orta noktaya. Köşeyi tuttum. Bu köşeyi tuttum. Tam orta noktaya.
Yani bugünkü origami etkinliğimiz aslında sekiz katlamadan oluşuyor. Az önce dört kere katladık. Şimdi şu beş, şu altıncı katlama. Şimdi yedinci katlamayı yapacağım. Köşeyi tutacağım, ortaya götüreceğim. yedi ve sekizinci katlamamı yapınca tuzluğum bitmiş olacak. Bu köşeyi tutuyorum, orta noktaya getiriyorum. Şöyle bakın. Böyle tutuyorum. Aşağıya doğru indiriyorum. Şöyle parmak ütüsü yaptım. Ve bakın tuzluğum bitti. Tam sekiz katlama yapmış olduk. Daha sonra şu arkadaki ortaya çıkan deliklerden göstereyim ben size hemen. Şu arkadaki deliklerden parmağımı sokuyorum. Şöyle. Ve bakın sekiz kere katladık ve tuzluğumuz bitti. Bakın. Şimdi bunu istediğim bir e, karaktere dönüştürebilirim. Mesela ben bunu bir köpek balığı yapayım. Şimdi içine e, dil çizebilirsiniz, diş çizebilirsiniz. Buralara kulaklar yapabilirsiniz. Bakın şu en başta gösterdiğim şekilleri işte burada kullanıyoruz. Mesela bakın şöyle kolları olabilir. Şöyle kollar. Ya da bakın şöyle bir tane dil olabilir. Göstereyim. Şöyle iç kısma yapıştırıyorsunuz dili. Böyle. Şimdi köpek balığı yapmak için yine mavi kağıt kullanacağım. Bundan şöyle iki tane üçgen keseceğim. Ve onlar yan yüzgeçleri olacak. Renkli kağıt kullanmak zorunda değilsiniz. Ee, beyaz kağıtta da yapılıyor bu etkinlik. Ya da renkli istiyorsanız boyayabilirsiniz. Bakın şöyle iki tane yüzgeç kestim. Şimdi bunları köpek balığımın şu sağ ve sol kısmına yapıştıracağım. O yüzgeçlerin üstünde de böyle küçük ince çizgiler oluyor galiba, değil mi? Onları da çizebiliriz kalemle. Bakın şunlar yüzgeçleri oldu. Şimdi buraya iki tane göz koyacağım. Ben gözler belirgin olsun diye genelde beyaz kullanıyorum. Göz bebeğini yapmak için de siyah kalem kullanıyorum. O zaman daha belirgin oluyor. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yine renkli göz de olabilir.
Şöyle iki tane yuvarlak kestim. Şöyle. Şimdi bunları kuklamın şu kısımlarına şöyle yapıştıracağım. Köpek balığımın gözleri olacak. Şöyle uykulu göz yapayım. Göz kapağı da olsun bakalım. Bakın kalemle şöyle göz bebeklerini koydum. Şimdi bunları hemen yapıştırıyorum. Bu arada etkinliğimizin ismi Tuzluk Kukla demiştik. Ee, aslında Tuzluk isminde bir oyun var. Öyle de kullanabilirsiniz bunları. Onu da hemen söyleyeyim. Tuzluk da şöyle, e, şu iç kısımlara, şu gördüğünüz şu iç kısımlara, şuralara şöyle kelimeler yazıyorsunuz. Mesela meyve isimleri ya da hayvan isimleri fark etmez. Ee, sonra bunu şu şekilde şöyle, şöyle bir öne doğru bir yana doğru açıp kapattığınız zaman iki kişi oynanıyor bu arada bu oyun. Birisi seçiyor, gösteriyor ve diğeri de bu şekilde sayıyor. Öyle de oynayabilirsiniz. Yani bugün hem bir kukla yapmış olacaksınız hem de tuzluk oyununuz olacak. E, tuzluk oyunu için e, büyüklerinizden yazı yazma konusunda yardım isteyebilirsiniz. Şöyle köpek balığımın gözleri de oldu, yüzgeçleri de oldu. Şimdi iç kısmına şuraya şöyle dişler çizeceğim. Her yeri kağıt yapmak zorunda değiliz. Çizimlerle de yapabiliriz bazı kısımlarını. Şöyle sivri kocaman dişleri olsun. Bir de ne demiştik? Şu yüzgeçlerine şöyle ince ince çizgiler çizelim. Öyle oluyor değil mi çizgi filmlerde de? Evet. Köpek balığı kuklam hazır. Bakın şuraları yüzgeçleri oldu. Burası ağzının içi oldu. Bu şekilde böyle konuşturabilirsiniz. Şimdi sizinle örnekleri biraz daha detaylı inceleyelim. Hem de size fikir olsun. Ee, mesela tilki yaparken bakın şöyle üçgene benzeyen iki tane kağıt koydum ve onlar kulakları oldu. Yine ellerini yaptım böyle. Yan taraflara yapıştırdığınızda el oluyor. Şu alt kısımlara yapıştırırsanız ayak oluyor. Mesela bakın şöyle iki tane kağıdım var. Bunları eğer ben aşağıya yapıştırırsam şöyle yana değil de aşağıya yapıştırmış olsaydım. Bakın kuklamın ayakları oldu.
Yine şöyle mesela bir yarım daire keserek böyle kuklanıza dil ekleyebilirsiniz şöyle. Bakın aslında bu şekiller, bu sonradan eklediğimiz şekiller hep geometrik şekillere benziyor. Bakın daireler, üçgenler, yarım daireler. Yani geometrik şekilleri keserek kuklanıza figürler ekleyebilirsiniz. Mesela burada da kurbağanın gözlerini ben tuzluğun şu üst kısmına yapmak yerine şöyle dışarıya çıkıntı olarak yaptım. O zaman daha çok benzedi kurbağa gözüne. Ayaklarını da şöyle çiçek şeklinde kesmiştim. Onlar da kurbağanın parmakları gibi oldu. Bakın tavşanın elleri. Şöyle iki tane uzun kağıt kestim. Üstüne patik e, şekli çizdim. Mesela şuraya ben dişlerini e, kalemle çizdim. Siz buraya dişlerini böyle kağıt şeklinde uzun iki tane dikdörtgen yapıştırarak da yapabilirsiniz. Bakın burada da yine üçgen kağıtlarımı yukarıya yapıştırdım. Kulak oldu. Kanatları oldu. Bakın. Şöyle çiçeğe benzeyen figürler kestim ve onlar da kanatları oldu. Ve kuşa dönüştü kukla. Siz de hayal gücünüzü kullanarak istediğiniz kuklaları yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi eğlenceler diliyorum.